Zuhal Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Selçuk Belediyesi'nin sanayide bulunan tenis kortuyla ilgili son günlerde yaşanılan olaylarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bu saha Zeynel Bakıcı döneminde İzmir Kalkınma Ajansı tarafından desteklenerek yaptırıldı. Ve burada işte hazır bir spor salonu var. Bu spor salonunun karşısında olsun hem sahamız korunur hem de insanların düzenli bir şekilde çalışmaları sağlanır gibi düşünüldü. Normalde burası imarda çocuk bahçesi olarak görünüyordu. E, gereksizdi çünkü sanayide kim gelip çocuğunu eğlendirecek e, diye düşünüldü. Ve güzel iki tane saha yapıldı. E, dediler ki halka açık olacak. Halka açıksa halk gelir, burada çalışır ya da oynar, ne yaparsa yapar. Ama bir yandan da tenisin e, gelişimi için burada eğitim de verilmesi gerekir. Biz de kendi aramızda arkadaşlarla e, bir grup kurduk. Ve herkes o gruba saatleri yazarak zaman zaman e, ders vermek, zaman zaman oynamak için e, bu sahayı kullanmaya başladı. Ben zamanın belediye başkanına da e, sonraki belediye başkanına da teklif götürdüm. Ben bu işi parayla yapabilirim, kira verebilirim. Çünkü ben bir kulübüm. Böyle bir yetkim var zaten. Kulüpler gidip futbol sahalarını kullanıyorlar, basketbol sahalarını kullanıyorlar. Ücret ödemiyorlar. Eftal'de oraya kilit vurulmuyor. Ee, diğer sahalara kilit vurulmuyor. Bu sahaya kilit vurma gereği e, buldular. Bunun sebebi de kişisel, siyasi sebepler. Çünkü e, benim kendilerine karşı olan duruşum hoşlarına gitmediği için şu an e, benim eğitim verdiğim öğrencileri cezalandırıyorlar. Ben bu sahayı saat altıda kullanıyorum akşam üzeri. Karşı tarafa güneşimi, güneşi alıp, kendime karşı güneşi alıp, arkada da öğrencileri tutarak onlarla beraber ders yapıyorum. Çünkü küçük çocuklarla grup dersleri yapıyorum. Onlar eğitimli şekilde bu işi öğrensinler diye. Ee, neden yapıyorum bunu? Saat yedide diğer insanlar gelip bu sahayı gölgede kullanabilsinler. Daha çok insan oynayabilsin diye. Çok e, zor şartlarda, yani güneşi tercih ediyorum. Bana da laf etmesinler diye. Çünkü bize burada üvey evlat muamelesi yapıyorlar hocalara. Ben burada bu işin vergisini ödüyorum. E, eğitimlerim tam. İkinci kademe antrenörüm. Her şeyi yapıyorum. E, bu sahanın temizliği, elektrik elektriğinin e, düzenli açılıp kapatılması, e, kapının kapalı tutulması, kirlenmemesi için de gönüllü çalışıyorum. Bana kimse bu görevi vermedi. Ben karşımda basket adam tenis dersi verirken basketbolun ışığını açıyorsa gidip onu kapatıyorum.
Kapat bile demiyorum. Ben gidip kapatıyorum. Çünkü ben değer veriyorum. Belediyenin, bizim halkımıza ait olan gelirlerin korunması için özel çalışıyorum. Burayı tadilat ettirirken bir tane belediye yetkilisi gelip de şuraya bakmadı. Ben burada bu sahayı yapan adamın elinden fileyi kurtardım. Adam onu kesmeye kalktı. Sökemedi, kesmeye kalktı. Şu arkada çok güzel sarmaşıklar vardı, onları kökledi. Bir tek zemini yapacaktı. Adam geldi buraya zarar verdi. Parasını aldı gitti. Kaç ay geçti? En az altı ay geçmiştir. Şu an kort patladı yine. Zemin çok kötü durumda. İki ay sonra e, burası çatır çatır çatlayacak ve insanlar tenis oynayamayacak hale gelecek. Ben burayı kendi bahçem gibi kullanmıyorum. Haftada dört ya da en fazla beş saat kullanıyorumdur.
Peki siz kullandığınız zaman belediye sizden burayla ilgili kullanım bedeli adı altında herhangi bir ücret talebinde bulundu mu?
Hayır, bulunmadı. Keşke bulunsaydı. Verirdim ben. Verirdim. Yani bu, bu, bu arkadaşlar da şu an ders veriyorlar. Eğitim olmasın mı? Şimdi herkes şunu diyor. Bunlar para kazanıyor. Arkadaşlar benim üç tane dört tane öğrencim var. Ben paramı bu mekandan kazanıyorum. Mühürlediler ya şurayı. Paramı kazanıyorum. Ben zevk için yapıyorum tenisi.
Şu anda işletmeniz açık mı Zuhal Hanım?
Benim işletmem açık.
O mühürlenmenin e, içeriği ne?
Uyarı aldık biz. Ee, işte biri on beş Mayıs'ta bizi CİMER'e şikayet etmiş. Kim olduğu meçhul. E, tadilat sorunu var içeride. E, ruhsata aykırı işler yapılıyor denmiş. E, bina sahibimiz Koray Yolcu'dan aldığımız e, yetkiyle e, böyle bir sorunumuzun olmadığını evraklarla kanıtladık. Belediyeye sunduk. Umarım e, düzgün bir şekilde e, anlaşma sağlarız aramızda.
Şu anda mülk, mülk, mülk,
Bence belediyemizin benden önce sanayide birçok dükkana teftiş etmesi lazım. Benden önce e, ilçenin birçok e, yerindeki dükkanlara bakması lazım. Merdiven altı çalışan, kendileri ruhsat verdikleri diplomasız insanların evlerinde yaptırdığı pilatesleri, pilates stüdyolarını teftiş etmeleri lazım.
buranın mülk sahibi Koray Yolcu mu?
Koray Yolcu
O şu anda konuyla ilgili gerekli evraklarını belediyeye teslim etti.
çalışmayı yapıyor. Evrakları hazırladı. Evet, etti.
E, şu son günlerde yaşananları siz e, neye bağlıyorsunuz?
E, bana kişisel olarak e, kinleri oldukları için e, şu an e, spor camiasında sorun çıkarıyorlar ve bu gençlere ve çocuklara da yansıyor. E, kişisel sorunları benimle sosyal medyadan e, karşılıklı olarak e, bir şeyler yaparak, e, karşılık vererek e, halledebilirler. Bunun için benim mekanımı kapatmalarına gerek yok. Gözdağı vermeye çalışıyorlarsa e, kendileri bilirler.